Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi dört mobilde rastgele bir takipçimiz ile bir maç yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlık maçı tarzında. Bakalım. Ee, rakibin kadrosuna da şöyle bakalım bir. Kadrosu fena sayılmaz. Yine yedeklerinde de güzel isimler var. Bizim de klasik kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Teknik direktör Xabi Alonso'yla bakalım neler yapacağız. Bu serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup bu videoya da like atıp yorum yapmayı unutmayın. Rastgele takipçilerimizle maçlar yapacağız arkadaşlar. Yani e, ismimle veyahut da bir kod yazarak o anda kim müsaitse o kodu yazacağım. Kim gelirse onunla da maçımızı yapacağız. Hadi bakalım maça da başlayalım. Baresi alamadık topu. Neymar'dan şık bir dönüş. Topu aldık Nesta'yla. Nesta ayağından açtı topu. Nesta yerde kaldı. Messi sıyrıldı rakibinde Messi. Kart gelecek. Kart gelecek. Sıyrıldı rakibinde Messi yerde kaldı. Costacurta. Yanlış yere pas. Bastoni girdi araya. Tek pas güzel. Ronaldinho. Ronaldinho'ya skoru bir sıfıra getirdik. Shevchenko aldık dedim ama sonunda şey yaptılar. Mbappe. Messi yaptı ortasını. Bir kafa kaleci Ederson. Ederson kaldırdı topu. Tek pas gelir mi? Gelmedi ama top tekrardan bize. Messi yaptı ortasını. Savunma son anda. Tek pas verse Cruyff orada. Offside yoktu ama. Schmeichel. Yerden geldi top. Top tekrardan bizde. Kylian Mbappe. Messi yetişemedik. Top aldı Wilshere.
Ah be, alamadık. Şimdi top Costacurta'da. Ah be Messi. Messi yetişebilirse topa. Kylian Mbappe. Mbappe yetişemedi. Tek pas, tek pas Nesta. İşte e, bu huylarını sevmiyorum yani defans oyuncuların bu şekilde geç kalmalarını sevmiyorum. Ronaldinho. Baresi. Topu ileriye vereceğim. Bastoni ileri. İlk şutu geldi rakibin ama kaleci hiç kendini kasmadan topu yumrukladı. Kevin De Bruyne vurdu. Yandan dışarıda. Schmeichel. İlk yarı artık bitmek üzere. Ronaldinho, Pavel Nedved. Ters bir vuruş. Korneri kullandırmaya izin vermedi ve ilk yarı bitti. İlk yarıda bir sıfırlık üstünlüğümüz var. Ronaldinho'nun golüyle. Haydi bakalım ikinci yarıya geçelim. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Aldık topu. Nedved. Cruyff derinlemesine güzel pas. Ah, Shevchenko'nun arkasına düştü top. Evet, o Ronaldinho. Ronaldinho. Bir de şöyle bir gol sevinci yapalım. Ya şu klasik gol sevincini yapsa. Şuradaki çok güzel hareketler Ronaldinho'dan. Burada da önünü boşalttı. Köşeye güzel plase. Skor iki sıfır oldu.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Nesta? Oy. Hatasını affettirdi.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Ah be. Ronaldinho acaba hat-trick gelir mi? Alamadık önümüze. Sıyrıldı. Ah be. Ronaldinho'ya hat-trick yaptırabilecek miyiz bakalım. Alamadık. Griezmann. Evet. Galiba biz yaptık faulü. Evet. Aman aman. Schmeichel orada bir hafif çıktı ama iyi iş yaptık. Ah be. Tekrar aldık ama topu. Ah, vuramadık. Ronaldinho hat-trick gelir mi diyorum ama. Ne yapıyorsun Baresi?
There will be one minute added time.
iki sıfır kazandık. Güzel bir galibiyet. Ee, özellikle Ronaldinho'nun ikinci golü çok şıktı. Maçın yıldızı muhtemelen Ronaldinho'dur. Evet, Ronaldinho'ymuş. Bu şekilde arkadaşlar sürpriz kişilerle, hiç tanımadığım kişilerle bile maçlar yapacağım. Bilginiz olsun. Bir videomun altına e, kod yazarım. Kim gelirse onunla yapacağım. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoma like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.